Diyarbakır ilimiz tarihi dokusu ve kültürel mirası bakımından İslam dünyasının en önemli ilim ve irfan merkezlerinden biridir. Şehrimizde bulunan medreseler yüzyıllarca ülkemizin ve bölgemiz için Müslümanları aydınlatan, ışık saçan birer kandil konumundadırlar. Yüzyıllarca İslam alemine dindar insan yetiştiren, bulundukları çağı ilim ve irfan ile donatan medreselerimiz şu an içinde bulunduğu konum içler acısı vahim bir durumdur. Hükümetin bugüne kadar Avrupa Birliği ilerleme sürecinde İslam dışında diğer dinlere ait taşınmaz mülk, tarihi mekanları ve mabetleri sahiplerine iade etme hususunda gerekli adımı attığı ve hassasiyet gösterdiği halde İslam Kültür Merkezi mirasına ait mabet, mescit ve medreseler hususunda sağır ve dilsiz kesilmesi manidardır. Şehrimizde bulunan onlarca medrese bugün asli görevlerin ötesinde atıl bir vaziyette kendi haline terk edilmişlerdir. Kültür Bakanlığı ve Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından onarıma alınanlar ve tadilatı yapılanların hiçbirisi asli amacına uygun olarak kullanılmamaktadır. Ayrıca Hüsreviye, Ali Paşa, Zinciriye, Latifiye ve Hatuniye gibi medreselerimizin çoğu atıl durumda, bir kısmı ise görevlerin dışında uygun olmayan sosyal etkinlikler için kullanılmaktadır. Dağ Kapı Burcu'nda bulunan Mervani Müslüman Kürt Devleti tarafından inşa edilen ilk mescit konumunda olan Mervani Mescidi'nin Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nce envanterinde mescit olarak geçtiği halde onlarca yıldır sanat ve kültürel faaliyeti için kullanılması yüz kızartıcı bir durumdur. Bu mescidi inşa edenlerin kemiklerini sızlatan ve Müslüman halkımızın mabedine saygısız bir tutum ve yüreğini derinden yaralayan bir durumdur. Ben bir sen olarak Diyanet İşleri Başkanlığımız başta olmak üzere tüm müftülüklerimizi İslam dinimizin en sağlam müesseseleri olan vakıflarımıza kendi çatısı adı altında alma çağrısında bulunuyoruz. Bu güzide mekanları İslam Araştırmaları ve İslami Bilim Merkezi adı altında aslında uygun kullanılmasını açılmalıdır.
Yüzyılı aşkın bir zamandır İslam dışı faaliyetlerde kullanılan bu mekanlar daha fazla rencide olmamaları ve layık oldukları bir konumda tutulması için gerekli adımlar atılmalıdır. Ayrıca duyarlı sivil toplum kuruluşları olmak üzere tüm Müslüman halkımızı kendi adına vakıf edilen cami, mescit ve medrese ve hayrat kurumları aslına uygun faaliyete sürdürmesi için gerekli hassasiyeti göstermeli, yetkililer nezdinde tepkilerini dile getirmelidirler. İmamlarımız ve alimlerimiz manevi sorumlulukların gereği bu vakıf müesseselerini tekrar medrese olarak faaliyete sokmak için sorumluluk almalıdır.
Tamam.